Madem dünyaya dargındın Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda küskündün Mahmudo kurban niye doğdun? Söyle yavrum niye doğdun? Kader yolunda yorgundun Mahmudo kurban niye doğdun? Söyle yavrum niye doğdun? Kurban gelir payın yoktur, heften yoktur, ayın yoktur.
Hadi git civcivi sev. Aferin. Hadi bir tane al bakayım ama ıs şey yap, sıkmadan değil mi?
Annene de dayın yoktur, Mahmudo kurban niye doğdun?
Getir.
Söyle yavrum niye doğdun?
Aferin. Sıkmıyorsun değil mi?
Çok, çok tatlı.
Aferin. Hadi öp bırak. Yavaş öp. Hadi bırak.
Ben de.
Isırır ha.